Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda Viranşehir Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Evet, bir darbe girişimi yaşanmıştı Türkiye'de. Evet ve bu darbe girişiminin sonucunda bütün Türkiye'de olduğu gibi şu anda Viranşehir'de de halk sokaklarda, Cumhuriyet Meydanı'nda AK Parti ilçe başkanlığının önünde. Hemen kamerayı çeviriyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi sizler de takip ediyorsunuz sevgili okurlarımız. Halk şu anda ayakta, camiden selalar okunuyor, ezan şerifler okunuyor ve gecenin şu anda saat, evet saati sorabilir miyim? Saat kaç? Saat saatten. Evet şu anda sıfır yirmi, sıfır iki yirmi. Evet, halk şu anda ayakta ve darbeye karşı dik duruyorlar ve darbeyi kabullenmediğini söylüyorlar. Ve darbe sonuç e, bitene kadar, sonuna kadar buradan ayrılmayacağını ifade ediyorlar. Evet, sizler de takip ettiğiniz gibi şu anda Viranşehir Cumhuriyet Meydanı'nda halk sokağa dökülmüş durumda ve tepkilerini ortaya koyuyorlar. Sloganlar atıyorlar. En göze çarpan slogan ise asker kışlaya diye e, sloganlarını atıyorlar. Türk bayraklarıyla e, gösterilerine devam ediyorlar ve bu darbe girişimi sonuçlanana kadar Cumhuriyet Meydanı'ndan, Viranşehir Cumhuriyet Meydanı'ndan ayrılmayacaklarını ifade ediyorlar. Evet, hep birlikte tekrar şöyle meydanı göz, e, bir tekrar gözden geçirelim bakalım.
Evet, sizler de takip ettiğiniz gibi sevgili okurlarımız, şu anda AK Parti, Viranşehir AK Parti İlçe Başkanlığı'nın önünde halk darbeyi kabullenmiyor, darbeyi reddediyor, asker, askerin kışladan çıkmasını istemiyor ve orada bulunan askerin de kendi kardeşlerinin olduğunu, askerin halka silah doğrultmayacağını inanıyorlar. Evet, sloganlar eşliğinde darbeye karşı tutum Viranşehir'de devam ediyor. Evet, biraz önce halk burada bulunan bir polis aracının üzerine geçiyor ve onun üstüne çıkıp Türk bayraklarıyla gösterilerini yapmışlardı. Evet, halk hala devam ediyor gösterilerine ve bizler de sizlere bunu canlı yayın olarak aktarıyoruz. Evet, halkın tepkisini hep birlikte şu anda canlı olarak sizler de takip ediyorsunuz. Halk şu anda özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olan sevgisini ifade etmek üzere evet sloganlar atıyorlar hep birlikte. Evet. Ve ben hemen alan olarak değiştiriyorum. Farklı bir bölgeye geçiyorum. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi halk şu anda Cumhuriyet Meydanı'nda AK Parti İlçe Başkanlığı'nın önünde. Evet, hep birlikte takip ediyoruz. Evet. Evet. yediden yetmişe yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle darbeye karşı halk şu anda Viranşehir'de kenetlenmiş durumda sevgili okurlarımız.
Evet, şu anda AK Parti İlçe Başkanlığı'nın önünde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyükçe bir posteri bulunuyor. Evet. Gördüğünüz gibi yediden yetmişe herkes burada ve tepkisini gösteriyor.
Göğsünde sürgününü geri çağıran bir zaman vardır. Senden ümit kesmem. Köprüyü geri aldı. Vatandaşlar hepsi Boğaz Köprüsü. Asker çekildi köprüden.
Evet, halk burada. Evet, halk burada. Ben şu anda canlı yayındayım. Evet, halk burada şu anda ulusal haberlerden aldığı haberleri paylaşıp sevinç gösterilerinde de bulunuyorlar. Ve ben halkın arasında devam ediyorum. Gördüğünüz gibi halk tepkisini göstermek için hep birlikte toplanmışlar. yediden yetmişe genciyle, yaşlısıyla, çocuğuyla, kadınıyla, erkeğiyle herkes şu anda burada. Ve biz de buradan canlı yayınımızı sürdürüyoruz sevgili okurlarımız. Evet. Evet, bir Kıbrıs gazisi şu anda burada. Evet, bir Kıbrıs gazisi.
Evet.
Evet, neler söyleyeceksiniz darbeyle ilgili?
Bunun şeyini protesto ediyoruz. Şeylere protesto ediyoruz. Protesto ediyoruz. Biz kabul etmiyoruz. Dini Muhammed İslam'ı istiyoruz.
Evet.
Bayrağımızı istiyoruz.
Evet.
Dini Muhammed istiyoruz. Bunlar hiçbirimizi kabul etmiyoruz. Bu münafıklara, münafıklara biz yol vermiyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Evet, halkın görüşünü görüyorsunuz. Evet. Halk tepkisini gösteriyor. Ve evet, bakın bayan kardeşlerimiz de burada.
Darbeye hayır.
Bayan kardeşlerimiz de burada. Gördüğünüz gibi. Evet.
Bismillah.
Evet, sizler neler söyleyeceksiniz efendim? Neler bu durum karşısında?
Darbeyi kabul etmiyoruz. Şu ana şu ana kadar kabul edenler olmuş ama biz bu darbeyi kabul etmiyoruz.
Evet.
Ölünceye kadar da ölsek de kabul etmeyeceğiz.
Evet, halkın tepkisi böyle sevgili okurlarımız. Gördüğünüz gibi halk gecenin saat sıfır iki otuzuna yakın durumda genciyle, yaşlısıyla herkes burada tepkisini gösteriyor ve darbeyi kabullenmediğini ifade ediyorlar. Evet. Şu an için canlı yayını ben kesiyorum. Evet. Şu, şu an canlı yayını ben kesiyorum. Önemli bir gelişme olduğu zaman ben tekrar canlı yayına başlayacağım. Evet, güzel bir ülkemiz, darbesiz bir ülke olmasını istiyoruz. Halkın, halkların kardeşliğini istiyoruz. Barış istiyoruz, özgürlük istiyoruz ve bu şekilde yayınımızı şu anda burada sona erdiriyoruz efendim.